Kuzey İran, Zagros Dağları'nda, unutulmuş bir mağaranın karanlık girintilerinde on binlerce yıllık bir sessizlik asla duymamamız gereken bir hikayeyi fısıldıyor. Bu, kemiğe kazınmış bir sır, bir Neandertal kaburgası, keskin bir taş aletin soğuk kenarıyla delinmiş bir kemik. Bu yara, bu talihsiz ruhun hayatına mal olacaktı. Dünyanın öbür ucunda, Fransa'da başka bir Neandertal'in parçalanmış kafatası, Paleolitik dönemdeki yaşamın acımasız gerçekliğini göz önüne seriyor. Peki, bunlar sadece avlanırken yaşanan talihsiz kazalar mıydı? Buzul çağının devasa canavarlarıyla boğuşurken alınan yaralar mıydı? Yoksa kanıtlar çok daha uğursuz, çok daha karanlık bir şeye mi işaret ediyor? Neandertallerin karşılaştığı en büyük tehlike, avladıkları güçlü mamutlar ya da mağaralarını paylaştıkları devasa ayılar mıydı? Yoksa asıl tehdit bizzat birbirlerinden mi geliyordu? Neandertaller silahlarını acımasız kavgalarda birbirlerine mi çevirdiler? Ya da belki de yeryüzünün yeni sahibi olmaya hazırlanan başka bir türün, yani Homo sapiens'in, yani bizim atalarımızın kurbanları mıydılar? Bu gizemli dosyayı açmadan hemen önce kanalımıza katıl butonu ile üye olarak AteştenÖnce topluluğunun özel ayrıcalıklarından yararlanabileceğinizi hatırlatmak isteriz. Ayrıca videonun altındaki 3 noktaya tıklayarak teşekkür butonuyla bu zorlu yolculuklarda bize doğrudan destek olabilirsiniz. Bugün ilk bakışta basit bir av kazası gibi görünen yaraların izini süreceğiz. Ve videonun sonunda tek bir taş parçasının on binlerce yıllık bir cinayetin soğuk deliline nasıl dönüştüğünü öğrendiğinizde çok şaşıracaksınız. Ve lütfen düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Sizce bu korkunç yaralanmaların arkasındaki gerçek ne olabilir? Bir kaza mı? Bir ritüel mi? Yoksa soğukkanlı bir cinayet mi? Yorumlarınızı dikkatle okuyacağız. Yıllar boyunca zihnimizde Neandertalleri ilkel, kabasaba, hantal mağara adamları olarak resmettik. Onları evrim ağacımızın başarısız bir yan dalı, zekadan yoksun yaratıklar olarak gördük. Ancak son yıllarda yapılan keşifler bu portreyi paramparça etti. Neandertaller birçok yönden bize benziyordu. Hastalarına ve yaralılarına bakıyor, ölülerini gömüyor, karmaşık taş aletler üretiyor ve hatta mağara duvarlarına sanat eserleri bırakıyorlardı. Onlar bizim türümüz Homo sapiens olarak sınıflandırılmasalar da kesinlikle insandılar. Fakat insan olmak denen durumun hepimizin çok iyi bildiği bir karanlık yüzü de vardır. Akıl almayan bir gaddarlık ve anlamsız şiddet eğilimi.
Şiddet, insanlık tarihi kadar eskidir. Klasik antik çağın savaş alanlarından izole kabilelerin ritüel çatışmalarına kadar insanın olduğu yerde kan dökülmüştür. Peki bu eğilim tarih öncesi çağlarda, yani medeniyetin henüz filizlenmediği o sisli geçmişte farklı mıydı? Elbette, tarımın ve yerleşik yaşamın başlamasıyla birlikte şiddetli çatışmaların hızla arttığına dair kanıtlar var. Tarımın sağladığı nüfus artışı toprak üzerinde daha fazla baskı yarattı. Bu durum rekabete yol açtı ve zenginlik ve güç biriktirme yeteneği yıkıcı çatışmaların fitilini ateşledi. Oysa üst paleolitik dönemde, yani Neandertallerin yaşadığı çağda insan nüfusu gülünç denecek kadar azdı. Muhtemelen tüm Avrupa ve Asya kıtalarına yayılmış halde aynı anda yaşayan Neandertal sayısı 10 bini geçmiyordu. Düşünün, bu bugünün küçük bir kasabasının nüfusunun neredeyse iki kıtaya dağılması demek. Bu kadar düşük nüfus yoğunluğu çatışmayı kolayca önlenebilir kılarken hayatta kalmak için işbirliğini çok daha faydalı hale getiriyordu. Neandertal grupları muhtemelen 20'den az bireyden oluşuyor ve bunların yarısından azı acıtlı bireylerdi. Bu bağlamda iki Neandertal grubunun düzenli bir ordu gibi savaş düzeninde sıralanması fikri son derece olanaksızdı. Ancak bu grupların asla çatışmadığı anlamına da gelmiyor. Muhtemelen ara sıra karşı karşıya geliyorlardı. Ancak en büyük savaş bile belki de iki düzce Neandertal'in birbirine girmesinden ibaretti.
Sadece hipotez üretmek yerine gelin elimizdeki gerçek kanıtlara, kemiklerin anlattığı somut hikayelere bakalım. Bugüne kadar 300'den fazla Neandertal bireyine ait kalıntılar bulduk ve bu kalıntıların birçoğu travmatik yaralanma izleri taşıyor. Şaşırtıcı bir şekilde Neandertal kalıntılarımızın %74 ila 90'ı iyileşmiş veya ölümcül olan büyük travmatik yaralanmaların kanıtlarını gösteriyor. Nüfusun neredeyse tamamı hayatları boyunca en az bir kez ciddi şekilde yaralanmıştı. Bu yaralanmaların birçoğu yakın mesafeden avladıklarını düşündüğümüz büyük ve tehlikeli hayvanlardan gelmiş gibi görünüyor. Buzul çağının devasa megafaunasını, yani mamutları, yünlü gergedanları veya dev geyikleri sadece bir mızrakla avlamaya çalıştığınızı hayal edin. Bir anlık dikkatsizlik, ezilmiş bir göğüs kafesi veya parçalanmış bir bacak anlamına gelirdi. Ve elbette bu yaralanmaların birçoğu da mağara ayıları veya aslanlar gibi yırtıcılardan geliyordu. Ters giden avlar iyi bir açıklama olsa da, Neandertal kalıntıları arasındaki travmanın şaşırtıcı sıklığı ve belirli deseni başka bir faktörün de mevcut olabileceğini fısıldıyor. Şiddet. Buradaki adli tıp sorunu şu: büyük bir hayvanın darbesinden kaynaklanan bir yarayı, bir yumruk, tekme veya en önemlisi bir silahtan kaynaklanan bir yaradan nasıl ayırt edebiliriz?
Bir yaranın başka bir Neandertal'den veya insandan geldiğini kanıtlamak için en iyi kanıtımız, insan yapımı bir silahtan kaynaklanan hasar olacaktır. Ve tam da bunu hikayemizin başladığı yerde Şanidar Mağarası'nda bulduk. Bölüm, Dava Dosyası 1, Şanidar 3, Delinmiş Kaburga. Şanidar Mağarası, Neandertal araştırmaları için bir dönüm noktası oldu. Burada 7'si yetişkin, ikisi bebek olmak üzere 9 Neandertal bulundu ve bazıları kasıtlı olarak gömülmüş gibi görünüyordu. Ancak Şanidar 3 olarak adlandırılan birey, Paleolitik dönemdeki kişiler arası şiddet tartışmasının merkezine oturdu. Şanidar 3'ün kaburgalarından birinde başka hiçbir şeye benzemeyen bir yara vardı. Taştan yapılmış bir ucun neden olduğu kemiği delen bir lezyon. Bu bir kaza olamayacak kadar netti. 2008 yılında yapılan kapsamlı bir makale, bu Neandertal'in tam olarak nasıl yaralandığını keşfetmeye yola çıktı. Araştırmacılar bölgede kullanılan 3 farklı stilde taş ucu yeniden yarattılar. Bu uçları mızraklara bağladılar ve modern bir tatarıyla bunları kısa mesafeden domuz karkaslarına fırlattılar. Testi iki farklı senaryoda gerçekleştirdiler. Birincisi, bir mızrak atlayıcısı atlatl tarafından fırlatılan mermileri taklit etmek için düşük enerjili bir test. İkincisi ise yakın mesafeden güçlü bir bıçaklama yarasını simüle etmek için yüksek enerjili bir test. Sonuçlar çarpıcıydı. Yüksek enerjili bıçaklama testi genellikle birden fazla kaburgayı etkiliyor ve bu kaburgaları paramparça ediyordu. Ancak düşük enerjili test genellikle tek bir kaburgaya etkiliyor ve tıpkı Şanidar 3'ün kaburgasında görüldüğü gibi kemikte keskin, temiz bir kesik bırakıyordu. Bu, Şanidar 3'ün muhtemelen bir mızrak atlayıcısı tarafından fırlatılan bir dart veya hafif bir cirit gibi hafif ve uzun menzilli bir mermiyle yaralandığını güçlü bir şekilde gösteriyor. Dahası var. Yaranın açısı kemiğe yukarıdan aşağı doğru bir eğimle girdiğini gösteriyor. Bu, tökezleyip kendi mızrağının üzerine düşen bir avcının yarası değil, bu bir kasıtlı saldırının imzası. Ve şimdi hikayedeki en tüylendirici olasılık geliyor. Şanidar 3 yaklaşık 45 bin yaşında. Bu tarih, anatomik olarak modern insanların da, yani Homo sapiens'in de bölgede yaşadığı döneme denk geliyor. Uzun menzilli hafif mermilerin, özellikle de mızrak atlayıcıların kullanımı genellikle anatomik olarak modern insanlarla ilişkilendirilir. Bu, bizim türümüzün bir Neandertal'e at saldırdığını, iki tür arası şiddetin ilk doğrudan kanıtı olabilir mi?
Bu, bizim atalarımızın o toprakların eski sahiplerine karşı yürüttüğü bir vahın ilk kurbanı mıydı?
Bu gerçekten de büyüleyici bir fikir. Ancak sansasyonel sonuçlara varmadan önce dikkatli olmalıyız. Neandertallerin de mızrak fırlatma yeteneğine sahip olduklarını biliyoruz. Daha fazla kanıt olmadan bu saldırının arkasında türümüzün olduğuna emin olamayız. Yine de bu bulgunun önemini azaltmıyor. Bu, on binlerce yıl boyunca insan yapımı bir silahın neden olduğu kişiler arası şiddete dair açık ara en eski kanıtımız. Peki Şanidar 3'e ne oldu? Yara nispeten küçük görünse de taş ucun sol akciğeri delmiş olması muhtemel. Modern bıçaklanma kurbanlarından elde edilen verilere göre yara akciğer zarını deldiyse tıbbi müdahale olmadan hayatta kalma şansı %35'ten azdı. Lezyonun morfolojisi kemiğin iyileşmeye başladığını gösteriyor. Bu da bize olaydan sonra en az 2 hafta daha hayatta kaldığını söylüyor. Sonunda bir enfeksiyondan veya bilinmeyen bir nedenden dolayı ölmüş olmalı. Belki de grubu ona baktı, yarasını temizledi, onu hayatta tutmaya çalıştı. Ya da belki de saldırganı işi bitirmek için geri döndü. Bölüm Dava Dosyası 2. Şanidar 1. İmkansız hayatta kalma. Şanidar mağarasındaki sırlar bitmedi. Şimdi belki de şimdiye kadar keşfedilen en önemli Neandertal fosiliyle tanışın. Şanidar 1. Bu adamın kelimenin tam anlamıyla yaşamadığı şey kalmamış. Genç bir adamken sol gözünü kör eden ve muhtemelen beyin hasarına yol açan şiddetli bir kafa travması geçirdi. Bu darbe o kadar güçlüydü ki göz çukurunun kemiksi yapısını bozmuştu. Sadece kör değildi, aynı zamanda neredeyse sağırdı. Kemiksi büyümeler kulak kanallarını tıkamıştı. Ama belki de en ilginç özelliği eksik olan sağ ön koluydu. Evet, yanlış duymadınız. Bir şekilde 50 bin yıldan daha önce bu adamın kolu dirseğinden hemen üzerinden ampute edilmişti. Belki bir kaza sonucu ezildi ve grubu tarafından bilinçlice kesildi. Her iki durumda da bu akıl almaz derecede acı verici bir olay olmuş olmalıydı. Ve böyle travmatik bir olaydan sonra yıllarca hayatta kalması tam bir mucizeydi. Hastalık listesi burada bitmiyordu. Ayrıca sağ bacağında sakatlayıcı yaralanmalar ve iyileşmiş bir kırık ayağı vardı. Şanidar 1 genellikle Neandertallerin şefkati hakkındaki tartışmalarda başroldedir.
Sonuçta bu kadar çok engeli olan bir bireyin hayatta kalması, grubunun ona baktığını, beslediğini ve koruduğunun reddedilemez bir kanıtıdır. Ancak bu hikayenin karanlık bir yanı daha var. Bu yaraları nasıl aldığı konusu pek tartışılmamaktadır. Yüzüne bir sopayla mı vuruldu? Rakip bir erkek tarafından atılan bir taşla mı ezildi? Grup içi kavgada yere düşüp tekmelendi mi? Elimizdeki kanıtlarla nasıl yaralandığını kesin olarak söylemek çok zor. Ancak şiddet bu korkunç tablonun en olası açıklamalarından biri olarak duruyor. Şanidar 1 bize sadece Neandertal şefkatini değil, aynı zamanda hayatta kaldıkları acımasız şiddeti de gösteriyor olabilir. Bölüm, Dava Dosyası 3. Saint-Césaire, kafatasındaki imza. Kanıt zincirimiz bizi şimdi Fransa'ya, Saint-Césaire'deki bir bölgeye götürüyor. Burada bulunan bir Neandertal'e ait kısmi bir kafatası, uğursuz bir sırrı şans eseri korumuş. Kafatasının üstünde keskin bir aletten kaynaklandığı anlaşılan iyileşmiş bir kırık var. Bilgisayarlı tomografi görüntüleri ve bilgisayar destekli rekonstrüksiyon, kafatası gübbesinde 6 santimetre genişliğinde iyileşmiş bir kırık olduğunu ortaya koydu. Yara izi, keskin bir aletin çarpması ile yapılmış gibi görünüyor. Yaranın konumu modern insanlarda görülen kaza yaralanmalarıyla karşılaştırıldı ve takım bunun kaza sonucu meydana gelmiş bir yaralanma olamayacağına karar verdi. Yaranın natarı bir tür silahtan geldiğini gösteriyor.
Kullanılan aleti belirlemek zor. Belki ahşap bir sopa veya bir fırlatma sopası gibi küt bir kuvvet silahıydı. Sopalar keskin noktalarla yapılabilir ve eğer sert ağaçtan yapılmışlarsa bu noktalar kesinlikle kemiği delebilir. Atalarımızın kullandığı ve avlanmak için tasarlanan fırlatma çubuklarını biliyoruz. Bu konsept pekala daha büyük silahlara da uygulanmış olabilir. Ve yine tıpkı Şanidar 3'te olduğu gibi burada da kafa karıştırıcı bir ayrıntı var. Alanın yanında bulunan Châtelperronian adı verilen taş aletler. Châtelperronian, arkeologların belirli bir kültürü gruplamak için kullandığı bir alet endüstrisidir. Buradaki ilginç olan şey, Châtelperronian'ın Neandertallerle Homo sapiens arasında geçiş niteliğinde bir taş alet kültürü olabileceğidir. Bu, Neandertallerin kıtaya yeni gelen sapiens göçmenlerin bazı teknolojilerini benimsediğini temsil edebilir. Bu da bizi tekrar aynı soruya getiriyor. Bu Neandertal de Homo sapiens tarafından mı yaralandı?
Bu çok cezbedici bir anlatı. Ancak acele etmeyelim. Bunun yerine böyle bir yaranın neden meydana gelmiş olabileceğini daha derinlemesine analiz edelim. Bölüm: Motivasyon. Neden? Saint Césaire kafatasında bulunan yaralanma, grup içi, gruplar arası ve hatta türler arası çatışma davranışından kaynaklanmış olabilir. İlk senaryo, yani grup içi çatışma, en olası olanıdır. Sosyal toplumlarda iki kişi arasındaki çatışmaların büyük çoğunluğu grup içinde meydana gelir. Bu şiddet, ebeveynlerin istihmarından, eş rekabetinden ve hatta kardeşler arasındaki kavgadan kaynaklanmış olabilir. Böyle bir saldırının motivasyonu, anlık bir anlaşmazlığın ardından gelen bir saldırı, belki planlı bir saldırı, hatta bir düello olabilirdi. Erkekler bir hesabı kapatmaları gerektiğini düşündüklerinde birebir kavgalara girmeleriyle ünlüdürler. Motivasyonlar zaman kadar eskidir ve bu çatışmalar da öyle. İnsan dışı primatlardan elde edilen veriler, sosyal ağlar içindeki kişiler arası şiddetin travmanın ana nedenlerinden biri olduğunu gösteriyor. Örneğin Gombe şempanzelerinde gözlemlenen iskelet lezyonlarının yarısından fazlası, aynı grup içindeki şiddetten kaynaklanan kırıklar ve ısırık yaralarıdır. Ancak fark şu ki, şempanzeler silah olarak alet kullanmazlar. Denkleme silahların girmesi, saldırganlığın sonuçlarını çok daha ağır hale getirdi. Saint Césaire'deki bu birey darbeyi aldığında ağır bir şekilde kanamış, muhtemelen bilincini kaybetmiş ve ciddi beyin hasarı görmüş olmalıydı. Bu saldırıdan sağ kalmış olması, belki de kavganın ölümcül bir hal almadan önce grubun geri kalanı tarafından durdurulmasından ve ayrıca onu iyileştirmek için bakım yapmış olmalarından kaynaklanıyordu. Makalenin yazarlarından biri olan Christoph Zollikofer, sosyal kontroller ölümcül yaralanmaların grubu bozmasını önlemekte çok önemli olabilirdi, diyor. Aletleriniz olduğunda her şey çok daha tehlikeli hale gelir. Bir tür sosyal kısıtlamaya ihtiyacınız vardır.
Bugün bir sokak kavgasını izlediğinizde çevredekiler genellikle kavgayı ayırmak için araya girerler. Tıpkı profesyonel dövüşlerde rakiplerden biri artık devam edemeyecek durumda olduğunda hakemin araya girmesi gibi. Bizim sosyal kısıtlamamız ciddi, hayat değiştirecek bir hasar oluşmadan önce kavgayı durdurmaktır. Ve bu davranış, türümüzde silah kullanımının başlamasının doğrudan bir sonucu olarak gelişmiş olabilir. Bölüm: Karşılaştırma. Kim daha vahşiydi? Şu ana kadar Neandertaller hakkında sunduklarım sizin vahşi barbarlar dariyelerinizi pekiştirmiş olabilir. Ama kim olduğumuzu unutmayalım. Kişiler arası şiddet bizim türümüzde ve özellikle sanayi öncesi toplumlarda yaygındır.
Neandertallerin gerçekte ne kadar şiddet yanlısı olabileceğini doğru bir şekilde ölçmek için onları sonunda yerlerini alan üst paleolitik modern insanlarla karşılaştırabiliriz. 2018'de yapılan bir araştırma, bu soruyu cevaplamak için Neandertal kraniofasyal, kafatası ve yüz travma prevalansına ve diğer bağlamsal verilere baktı. Açık olmak gerekirse bu yaralanmaların çoğu büyük av hayvanları ve yırtıcılar tarafından meydana gelmiş olabilir. Ancak her iki durumda da bu insanların hayatlarının ne kadar tehlikeli olduğunu analiz etmek için harika bir yoldur. Çalışma, Neandertallerin ve erken üst paleolitik modern insanların her iki türde de erkeklerde daha yüksek olan benzer genel kraniyal travma insidansları sergilediğini buldu. Yani genel olarak bakıldığında Homo sapiens erkekleri de Neandertal erkekleri kadar yaralanıyordu. Ancak bu yaralanmaların yaşam sürelerindeki zamanlamasının iki tür arasında farklılık gösterdiğini buldular. Neandertaller gençken önemli ölçüde daha yüksek bir travma prevalansına sahipti. Oysa modern insanlar tüm yaş grupları boyunca benzer bir travma prevalansı gösteriyordu. Dahası gençken travma yaşayan Neandertallerin genç yaşta ölme olasılığı daha yüksekti. Bu, Neandertallerin tehlikeye uzun süre maruz kalmaları nedeniyle bu yaraları uzun bir ömür boyunca biriktirdikleri fikriyle çelişiyor. Aksine genç Neandertal erkekleri son derece tehlikeli hayatlar yaşıyordu ve yaralananların tekrar yaralanma ve muhtemelen öldürülme olasılığı daha yüksekti. Genç erkekler rutin olarak birbirleriyle mi dövüşüyordu? Yoksa grupta kendilerini kanıtlamak için avda daha mı cesur ve pervasız davranıyorlardı? Bu soruların yanıtı hala gizemini koruyor.
Bölüm Sonuç: Vahşet ve şefkat ikilemi. Neandertaller geride sadece travma kanıtları bırakmadılar. Onlar topluluk, işbirliği ve dayanıklılık izleri de bıraktılar. En zorlu zamanlarda bile insanlıklarını parlattıklarını kanıtladılar. Neandertaller ne sürekli birbirine atlayan akılsız canavarlardı, ne de çatışmadan tamamen arınmış barışçıl toplayıcılardı. Onlar insandı. Tıpkı bizim gibi şefkate, işbirliğine ve aynı zamanda kendi gruplarının üyelerini ciddi şekilde yaralayan öfke nöbetlerine de yeteneklilerdi. Bu şiddeti Homo sapiens'in Neandertal dünyasını fethettiği veya onların barbar olduğu gibi çekici anlatılara uydurmak cazip gelse de, bizden o kadar uzak bir dünyaya desteklenmeyen fikirleri yansıtmamaya dikkat etmeliyiz. Gerçek çok daha incelikli ve çok daha karmaşıktır. Neandertaller de tıpkı bizim gibi kusurlu kıratıklardı. Ve şimdi silahların zaman zaman birbirlerine karşı kullanıldığına dair sağlam kanıtlara sahibiz. Belki de bugün öğrendiğimiz en etkileyici şey, bu şiddetin varlığına rağmen hem Şanidar 1'in hem de Şanidar 3'ün en azından bir süreliğine halkları tarafından bakılmış ve iyileştirilmiş olmasıdır. Vahşet içinde bir dünyada şefkat yine de bir yolunu bulup galip geliyordu. Umarız bu yolculuk sizin için etkileyici olmuştur. Ateşten Önce kanalımıza abone olarak ve videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Geçmişin gölgelerinde görüşmek üzere. Not: Bu videoda aktarılan bilgiler tarihi ve arkeolojik kaynaklara dayalıdır. Yorumlar, eldeki verilere dayalı teorilerden oluşmaktadır.